Hay bu örtüde mi yiyeceğiz?
Ne burada için işte. Masa örtüsü bu.
Ha bu örtüde mi yiyeceğiz?
Evet.
Tamam.
Baksana bomboş. Bugün hep böyleydi, bomboş.
Allah Allah.
Hayret ettim.
Ha, soda da aldım sana, getireceğim.
E iyi. Ya ne zaman ister. Karbonat esas ben İngiliz karbonatım bitti ben. Soda moda olmadı mı
Yırt, eteğin açıldı.
bir şey yapıyorum bazen. Midem kötü oluyor. Eczaneden bak almış
Angel.
Ağlama.
Kokular geldi mi kızım?
Yok kız.
He? Geldi mi kokular?
Gel.
Gel.
Gel yavrum. Gel kırmızıları.
Gel. Ay bunlara sinir oluyorum anne ya.
Ay çok severim onları.
Kırayım yani. Ha? Atayım mı? Direkt. Ay. Her yerde ıncık cıncık anam. Bayılacağım. Bitmiyor. Incik cincik bitmiyor. Incik, cincik. Incik, cincik. Incik, cincik. Bayılacağım. Fenalık buyurun her yer.